Nerede kaldı bu?
Nerede kaldı bu Emre? Ya nerede kaldın Emre? Bu televizyon şovunun bizim için ne kadar önemli olduğunun farkında değilsin galiba.
Uf tamam geldik işte.
İyi ama müdürün sözünü ettiği demoyu yapmak için parayı nereden bulacağız?
Bizim durumumuz belli.
Annem daha kredi kartı borçlarını bile bitiremedi.
Babam televizyona çıkmam için bir kuruş bile vermez.
Bizimkiler de daha yeni ev aldılar.
Ya ünlü olma fırsatı ayağıma kadar geldi ve ben bunu değerlendiremiyorum. Şaka gibi.
Ya sen hiç merak etme boncuk'um. Ben hallederim.
Sen ciddi misin?
Tabii. Nasılsa babam yurt dışında. Sen bana bir yığın para bırakmıştın. İstanbul'un en iyi müzik stüdyosunu bile tutarım senin için. Hatta Londra'ya gidip Madonna'nın kayıt yaptığı stüdyoda bile demoyu yapabiliriz.
Yok, abartmaya gerek yok. <laughs> Burada iyi bir stüdyo ayarlarsan yeter.
Yaşasın. O zaman oldu bu iş.
Ay şöhrete bir adım kaldı şaka gibi. En büyük Ramo! Başka büyük yok. En büyük Ramo! Başka büyük yok.
Öğretmenim, öğretmenim.
Bravo öğretmenim. Öğretmenim, şu demo için çalışmamız gerekiyor ama sizin umurunuzda değil.
Ne yapayım çocuğum, görüyorsun misafirimizi ağırlıyorum.
Ama bizimle ilgilenmek size çok iyi puan kazandıracaktır.
Doğru söylüyorsun çocuğum. Hadi çocuklar, sizinle ilgilenmem gerekir. Hadi buyurun bakalım doğru çalışmaya. İzninizle Sayın Brown.
Tabii tabii buyurun.
Hadi toplanın bakalım.
Gülmekten çatlayacaktık az da. Bravo vallahi Cin kardeş.
Bir, iki, üç, Dört.
Ben de çok eğlendim.
Dur bakalım, eğlence daha yeni başlıyor.
Öyle mi?
Bak bak şu kızı görüyor musun?
Evet.
Hayallerime kavuştum. Kavun mu karpuz mu diye. Televizyona çıktığımızda, röportaj yapıldığında yalnızca ben konuşacağım.
Nedenmiş?
Çünkü siz saçma sapan çocukça şeyler söyleyerek grubumuzu rezil edersiniz.
Şimdiden başladı yani.
Hadi gelin bakalım. Şarkımızı söylerken size nasıl sıralanacağımızı göstereyim.
Ya,
Geç Gamze. Sen de şöyle Figen. Ama gel şöyle.
Yavaş ya.
Emre gel hadi.
Ne yapayım?
Ha, sen böyle. Gelin bakalım siz. Geçin şöyle.
Dikkat kardeş, dikkat.
Tamam. Hadi şarkımıza başlayalım.
Bir, iki, üç.
İki portakalı soydum. İçinde bir kiraz buldum. Elma mı çilek mi derken hayallerime kavuştum.
Kavun mu karpuz mu diye.
İçlerinde buldum. Sesini beğenmedim. Şaka gibi ya.
Çocuğun sesi amma da komik oldu ya.
Kıskançlar. Sizin enerjiniz beni bu hale getirdi.
Bu aptal grupta televizyona çıkmaktansa hiç çıkmak daha iyi.
İyi güzel. Biz böyleyiz zaten. <laughs>
Ben de solo bir çalışma hazırlarım.
Bu sesle mi?
Ya gülmeyin! Gülmeyin! Ramazan da güldü, gördüm.
<laughs> Yok boncuk'um, ne gülmesi.
İki portakalı soydum. İçinde bir kiraz. Ya inanmıyorum, ne oldu bana böyle? Ama öğretmenim nasıl olur? Bu grubun beyni benim. Dolayısıyla ben çıkmalıyım programa.
Özgeciğim, ben program yapımcısına sizin bir grup olduğunuzu söyledim. Yani sen tek başına çıkamazsın. Hem gruptan kendi isteğinle ayrılmışsın.
Ama mızıkçılık yaptılar öğretmenim.
Ne? Hiç de bile.
Tamam, bu konuyu kapatıyoruz. Grup olarak çıkacaksınız. Özge, sen daha sonra bir programa çıkarsın artık. İzninizle mister Brown.
Ben kapının önündeyim.
Şaka gibi.
Nasılmış Özge Hanım? Bencilliğin cezasını çek bakalım.
Bana bak Ramo. Eğer bunlar için stüdyo falan ayarlarsan seni mahvederim.
Ama Boncuk'um söz verdim.
Ramo!
Tamam kızma. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Ee, eğlendin mi bakalım?
Hem de nasıl?
Hadi şimdi eve gidiyoruz.